Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle abone olmayı, yorum yapmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayınız. Arapça 8. hafta konu anlatımına başlıyoruz. Bu haftaki konumuz harfi cerler. Evet arkadaşlar, harfi cerler kelimenin başında yazılır. Örnek: evde, fil beyt. Tamlama halinde soru edatı var ise harfi cer en başa alınır. Hangi evde cümlesinde hangi ev bir sıfat tamlamasıdır. Bu tamlamanın sonuna gelmiş olan harfi cer soru edatından önce getirilecek. Fi eyyi beyt. Kaç kitaptan bir sıfat tamlamasıdır. Tamlamaların arasına hiçbir kelime sokuşturulamaz. Bu kuralı da bu vesileyle tekrar hatırlamış olduk. Min kem kitap. Evet arkadaşlar, sıkça yapılan bir hata, sıfat isim tamlaması şeklinde gelmeyen soru edatlarının başına harfi cer getirmeyiniz. Örneğin, ne zaman evde oturdun? Mete celeste fil beyt cümlesinde soru edatı ne zaman ve evde kelimesi ona ait değildir. Bu nedenle buradaki d ekini ne zamandan önce getirmeyeceğiz. Yani fi mete celeste beyt demeyeceğiz. Bu yanlış bir kullanım olur. Evet arkadaşlar, harfi cerlerden sonraki kelimeyi özel bir belirsizlik söylenmediği sürece elif lam takılı yapınız. Kara'tu fil beyt, herhangi bir evde okudum diyeceğimiz zaman kara'tu fi beyt. Harfi cerli terkip haber olduğunda duruma göre elif lam takısı alır ya da almaz. Çocuk evdedir. Ittıfıl fil beyt. Çocuk herhangi bir evdedir. Ittıfıl fi beyt. Evet arkadaşlar, şimdi harfi cerlere tek tek bir göz atalım. Bi ile, kalem ile yazdım. Ketebtu bil kalem. Hangi kalem ile yazdın? Bi eyyi kalem ketebte. Min, den, dan. Talabtu minel muallim. Öğretmenden istedim. Nereden duydun? Min eyne semiyete? İla e a. Ankara'ya gittim. Zehebtu ila Ankara. Nereye gittin? İla eyne zehebte? Evet arkadaşlar, biraz yakınlaştırıyorum. An, den, dan. Hadisi Buhari'den duydular. Semi'ul hadis anil Buhari. Hadisi kimden duydun? An men semi'tel hadis. Fi, de, da. Ekmek evdedir. El hubz fil beyt. Hangi evde gizledin? Fi eyyü beyt ketemte?
Ke gibi. Çocuk adam gibidir. Tıfıl kerecul. Hangi alim gibi okudun? Ke eyyi alim kara'ta. Ala üstü. Kalem kitabın üzerindedir. El kalem alel kitab. Hangi kitabın üzerinde kalem var? Ala eyyi kitab kalem. La li. Fiil ile için anlamı verir. Yazmamız için linektub. Kim için ibadet ediyoruz? Limen na'budu. La li isim ile kullanıldığında için ait anlamı verir. Hamd Allah'a aittir. Elhamdülillah. Kitap kime aittir? Limenil kitab. Evet arkadaşlar, harfi cerler en başta karışık görünmekle birlikte aslında güzel bir konudur. Seveceğinizi düşünüyorum. Harfi cerlerle ilgili birkaç noktaya da değinmek istiyorum. Li harfi cerri zamirleri bitiştiğinde L şeklinde fethalı okunacak. Henüz zamirleri işlemediğimiz için burada üzerinde durulmayacaktır. Örnek: onlar için, onlara ait. Lehum. Size ait. Leküm. Li harfi cerinden sonraki gelen kelimede elif lam takısı var ise elif harfi yazılmaz. Örneğin el kitab lil kitab, el hamd lil hamd. Burada elif harfinin düştüğünü lütfen görünüz. Yine bir bilgi daha. Li harfi cerinden sonraki gelen kelimede ard arda iki tane lam harfi var ise bu sayı 3'e asla çıkarılmaz. 2'de bırakılır. Çünkü Arapçada 3 harfin ard arda yazılması yasaktır. Yine örnek verelim. Allah, Allah, Allah için lillah. Dil, el-luga, dil için lilluga. Evet arkadaşlar, harfi cerlerin kendisi bence çok eğlenceli bir konu olmakla birlikte burada harfi cerlerle ilgili özel bir anlamdan bahsetmek istiyorum. Ve bu bence daha da eğlenceli, daha da güzel bir konu. İsim cümlesinde harfi cerlerin bazen gizli bir var anlamı bulunmaktadır. Nasıl mı olur? Eğer baştaki özne harfi cerli tamlamanın sonuna atılır ve elif lam takısı da silinirse var anlamı ortaya çıkar. Şimdi örneklere bakalım.
Kitap rafın üzerindedir. El kitab ala raf. Rafın üzerinde kitap vardır. Ala rafi kitap. Arkadaşlar burada el kitab sona alınıyor ve elif lam takısı atılıyor. Buna dikkatinizi çekiyorum. Diğer örneklere de bakalım. Ayakkabı evdedir. El hiza fil beyt. Evde ayakkabı vardır. Fil beyt hiza. Yine burada el hiza sona atılıyor. Elif lam takısı yine düşüyor ve anlamı bu şekilde oluşuyor. Araba öğretmene aittir. Es-seyyara lil muallim. Öğretmene ait araba vardır. Lil muallim seyyara. Evet arkadaşlar, bu hafta anlatacaklarım bu kadar. Yeni kelimeleri size vermek istiyorum. Anne, ummu, ummehat, baba, eb, ebe. Fayda verdi, nefa'a, yenfa'u. Topladı, cema'a, yecma'u. Hüküm verdi, hakema, yahkumu. Secde etti, secede, yescudu. Bi ile, la, li isimlere eklendiğinde e ait, için, fiillere eklendiğinde için. Ke gibi. Bunları zaten harfi cerlerde yukarıda yine göstermiştik. Niçin? Limaza. İbadet etti. Abada ya'budu. Çıktı. Haraca yahrucu. Acelede pişmanlık vardır. Sabırda da selamet vardır. Fil acele nedama ve fis sabır selame. Evet arkadaşlar, şimdi de diyaloğa geçelim. Ma mihnetüke? Ana mühendis fil masna ve ayna ente şaggal? Ana muallim fis sanaviye. ماذا تشرب؟ قهوة بسكر من فضلك، وأنت؟ شاي بدون سكر. في مشكلة؟ لا مشكلة. هل نذهب إلى المطعم؟ هيا نذهب. أين المطعم؟ في السوق. هل نذهب بالتاكسي أم بالحافلة؟ التاكسي أسرع لكن الحافلة أرخص. عندك فلوس؟ نعم عندي فلوس. Evet arkadaşlar, bu hafta anlatacaklarım bu kadar. Her gün verilen ödevleri yazmayı, seslendirmeyi ve partneriniz ile diyalog yapmayı unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere.